Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle bugün hiç aklımızda olmayan bir şeyi yaşayacağız. Sünnetimiz ertelenmişti biliyorsunuz. Hemen konuya gireyim. Ee, doktorumuz numaramızı almıştı. Arayacağını söylemişti. Ee, bugün aramış arkadaşlar sabah eşimi. Bugün demiş gelin. Bugün günlerden pazartesi. Ben Demir'i okula gönderdiydim. Hiç haberim yok doktorun arayacağından falan. Ee, bugün ikide demiş hastanede olun, yatışlarını yapalım. Yarın da sünnetlerini yapalım demiş. Eşim de işte. Beni aradı artık, dedi sen çocuklarla git. Ben de akşam falan gelirim dedi. Eşim de altı gibi falan geliyor ya, nasıl gelecek onu da bilmiyorum. İşte evi barkı toparladım ettim, yemeğim falan da yok artık. <laughs> Annesi de yer eşim. Ondan sonra nasıl gelir bilmiyorum. Ben şimdi çocuklarla gidiyorum arkadaşlar. on iki arabasıyla, on iki arabasını çağırdım köyden. Ee, yine bulur bir, bir, bir buçuk saat bulur gitmemiz hastaneye. Bakalım, çanta hazırladım, üstümüzü başımızı giydik. Peçetedir, şudur budur, kimliktir, her şeyi aldım. Havada bulanık arkadaşlar. Balkonumdaki falan biberleri aldım içeriye. Hiçbir şey bırakmadım dışarıda. Bu gece yağmurlu gösteriyor Aksaray. Dediğim gibi bir evi süpürdüm, kahvaltı yaptık. BİM'e gidecektik Mustafa Yiğit'le. Oraya da gidemedik. Birkaç eksik vardı. Neyse sağlık olsun. Biz gidelim. Eşim de arkamızdan gelir akşam. İnşallah sağ salim olurlar arkadaşlar. İçimizdeki şu tasayı da atalım. Şimdi biz yola doğru çıkalım. Arabayı çağırdık eve. Ondan sonra gidelim. Bakalım inşallah sorunsuz geçer. Haydi bakalım, videoyu da başlattım. Bakalım hastanede bir günümüz nasıl geçecek. Emir zaten sabah yatağını toplamıştı arkadaşlar. Uyanır uyanmaz yatağını topluyor. Mustafa Yiğit'inkini de ben topladım. Bakın hava şöyle bulanık gördüğünüz gibi. Burası temiz. Ondan sonra buraya da bir çanta hazırladım böyle. Emir'i okuldan aldı geldi babaannesi. Bilmiyorduk yani sünneti. Şunu şunu. Burayı da yalan yanlış süpürdüm. Hadi çıkalım, hadi ayakkabılarınızı giyin. Mutfağı da böyle yalan yanlış temizledim. Yani eline yüzüne bakılır. Haydi biz gidiyoruz. Yola çıktık arkadaşlar, minibüsü bekliyoruz. Nasıl rüzgarlı şansımıza. Çocuklar da orada. Birazdan gideriz. Mustafa Yiğit araba tutması başladı. Onu ne yapacağız ya? Yedek kıyafet falan aldım da.
Anne ben geliyorum.
Yine odamıza geldik. Yatış işlemlerimiz yapıldı. Vallahi anestezide falan bir sıra vardı. Hiç videoyu falan açamadım. Ama odamıza geldik, şöyle görüyorsunuz. Eşim de akşam gelecek ya da sabah, bilmiyorum, belli değil arkadaşlar. İmzaları falan attım.
Anne kurban nasıl?
Hazırız. Televizyon açayım baksın bunlar. Odamız da güzel şöyle. Şurada kısa bir oda turu yapalım arkadaşlar. Tuvalet. Şöyle çocukların yatağı. Benimkiler attı kendilerine. Bir çizgi film açtım. Çizgi film bakıyorlar. Vallahi var ya, evden on bir buçuğdu çıktığımız saat dört mü neyi bilmiyorum.
Tuvalet nerede anne?
Tuvalet şurada, girebilirsiniz.
Tuvaletim geldi.
Şöyle televizyon, dolap var da yerleşmeyeceğiz fazla bir. Yarına kadar idareten. Şöyle manzaramız.
Manzaramız aha. Acayip iyi.
Hep tarla değil mi?
Evet arkadaşlar, şöyle başörtüsü getirmiştim evden. İyi ki de getirmişim. Şöyle şaldan kurtuldum. Şal beni bir rahatsız etti. Çocuklar şöyle yatıyor. Ben de oturuyorum koltuğa. Birazdan diyorum yemek gelir diyorum. Saat dörde geliyor. Zaten on ikiden sonra da bir şey yiyip içmek yasak. Çocuklara su dahi yasak. Bakalım bugün buradayız. Güzel ya. Oda da güzel, temiz, ferah. Televizyona bakıyor çocuklar. Evet arkadaşlar, şöyle bir kumandayı aramaya çıktıydım. Ondan sonra kapıyı çaldım. Takipçimmiş. Ay dedi İrem dedi, ben seni dedi. Ondan sonra ne dedi? Ben de heyecandan unuttum. Tanıdın mı dedi. Ben seni biliyor mu dedi YouTube'dan. Sonra geldi bayağı cana yakın. Adı da Seda'ymış. Çok memnun oldum. Birazdan gelecek yanıma da. Ondan sonra kumandayı getirdik sesini kısalım diye. Ondan sonra çocuklarla böyle oturuyoruz. Çok candan ya, çok cana yakın.
Acıktım.
Dedi ben dedi sana çok yorum yapıyorum. Allah razı olsun. Mustafa da burada açlık krizi geçiriyor.
Anne, şunları istiyorum.
Ne geçti?
Pilav, yoğurt,
İyi. İyi.
kek, salatalık.
Ben bir sorayım. Ha menü bu mu? Bunu mu istiyorsun? Tamam, yemekhaneden inşallah bunlar gelir. Ben bir sorayım hemşirelere yemek saati ne zaman? Yok daha uzun süre var derse kekini ye, olur mu? Dur bir sorayım, sen otur burada.
Anne, hayır.
Sen otur. Sen otur.
Ya. Anne.
Şöyle yemeğe yarım saat varmış arkadaşlar. Ben de kek aldıydım buraya gelmeden önce.
Geliyorlar.
Bununla biraz atıştırsın. Sesini kıs Emir. Telif yeriz.
Havuçcu.
Bununla biraz atıştırsın. Biraz da yemek yer akşam. Sonra on ikiden sonra bir şey yemeyecek zaten. Şöyle kumandayı bulduk değil mi Emir? Sesini kıs Emir. Havada nasıl rüzgarlı. Şöyle göstereyim. Allah'ım telefonum falan düşmesin. Ezan okunuyor. Bilekliklerini takalım. İyi mi böyle? Bol değil mi? Güzel.
İyi ama söyler.
İyi güzel. Orası önemli değil. Şöyle içine şey yapalım. Koyalım.
Yok mıstık.
Heh, bir şey olmaz ya. Mecbur.
Mecbur.
Mecburen.
Yok.
Sen de göster bilekliğini. Görümcem aramıştı arkadaşlar bize gelseydiniz diye. Vallahi dedim nasıl yoruldum abla. Yarım saat oldu zaten buraya geleli. Anestezi, doktor, o bu şu. Elimde bir çanta mı? İki çocuk. Zor attım kendimi. Dedim bir, bir yere ben kıpırayamam sabahta.
Geliyor.
Otobüse falan kim binecek? Bugünü burada geçireceğiz artık. Mustafa?
Ben acıktım.
Maşallah evde olsa hiç acıkmazsınız. Evden dışarıda acıktım acıktım. Birazdan geleceğim.
Acı domates, salatalık, fındık, but.
Evet. But seviyorsun.
Ve anne ve babam gelecek mi?
Efendim? Bilmiyorum ki gelsin mi?
Ve sulu istiyorum.
Tamam gel.
Salatalık, fındık.
Maşallah. Tamam. Tamam.
Bu kadar basit oyuncu değil mi arkadaşlar?
Evet tamam.
Haydi kapatın videomuzu.
Şöyle menümüz geldi arkadaşlar. Köfte, patates, pilav, salata. Üçümüze de aynı. Su, ekmek. Şöyle. Benimkiler bayağı sabırsız. Ay şu salatayı çok severim ben. Çocuklar pilavla köfteyi yer.
Sevdin mi menüyü? Güzel mi? Ufaklar döküldü arkadaşlar. Ben sevmem böyle ayak altında. Şuradan bir süpürge buldum koridordan. Çöplerimizi de attık değil mi Emir? Nasıl Emir yemek?
Evet. İyiydi.
Beğendin mi?
Beğendim beğendim.
Köfte patates değil mi? Pilav. Vallahi çocuklar o kadar acıkmış ki baldan tatlı gitti. Şu ufakları alalım.
İyi.
Günaydın. Saat şu an altı arkadaşlar. Kahvaltı falan dağıttılar.
Bana ne yeme?
Çocuklara yok tabii ki de. Gözünüze tutmayın. Bunlar da uyandı zaten, erken yattılardı. dokuz gibi uyudulardı. Ben hiç uyuyamadım koltukta. Saat kaç gibi alırlar muhtemelen zaten. sekiz buçuk dokuz gibi geliyor da. Hemşireler falan olsun.
Televizyona bakabilir miyim anne?
Bakın oğlum, aynen. O yüzden su iç, içmek falan yasak. Bana kahvaltı geldi de.
Nerede anne?
Annem kumandayı götürdüler de dur ben şuradan açayım. Midem de o kadar rahatsız ki yediğim yemekten mi ne? Hastaneninki baharatlı oluyor ya. Açtım ya Emir, dur. Ha, açılıyor. Kahvaltıda da ne var bilmiyorum.
Bakayım anne. Bana?
Size yok, bugün yiyemeyeceksiniz. Dursun sen ye sünnetten sonra, tamam mı? Allah'ım.
Yok ben de yiyeceğim anne.
Evet arkadaşlar, şöyle sabah oldu. Saat sekizi geçiyor. Mustafa Yiğit için kötü bir haber. İyi mi kötü mü bilmiyorum. İyidir de gerçi onun için. İptal oldu onun sünneti. Sabah bir uyandı beşte.
Hayır.
Sabah bir uyandı beşte. Burnu akıyor. Öksürüyor. Artık dün anestezi de demişti zaten hemşire, burnu akar öksürürse söyleyin kesin diye. Ben de doktorla görüştüm, söyledim. Dedi annesi uyanamaz belki. Ben de hani hocam ne olabilir ki bir öksürekten, gripten dedim. O da uyanamaz belki dedi. Böylelikle kaldı, Emir olacak. Emir'in üstünü giydirdik şöyle. Emir bayağı mutsuz, keyifsiz. Vallahi bir gece de hastanede kaldık yani boşa gitti. Anneciğim kapatır mısın dolabı? Kapatır mısın? Asıl böyle yağmur mu yağmış gece, ne olmuş? Soğuk bayağı. Yani anlayacağınız her şey boşa gitti. Tahlil de boşa gitti. Bir gün yattığımızda yani Emir olsun da bari o sonra olsun diyorum artık, ne yapayım.
Meyve bakın. Elma yasak. Hadi.
Evet, Emir'i bıraktık geldik arkadaşlar. Birazdan gelir. Biz odamıza geri geldik. Mustafa Yiğit de şöyle yanımda boyama yapıyor. Hemşire ablalar ona boyama verdi. İnşallah sağ salim çıkar. Yağmur yağıyor dışarıda da. Eşim de geliyormuş. Şöyle yağmur yağıyor görüyorsunuz.
Hayırlısı, yapacak bir şey yok. Nasip kısmet. Temmuz'dan beri bu anı bekliyoruz ama olmadı değil mi? Neren ağrıyor? Boğazım. <laughs> Yırttın. Yırttın sünnetten. Mutlu musun?
Mutluyum.
Emir, Emir ne yapıyor ki?
Ay kesin.
Yo, cesaretli Emir.
Ne demiş?
Nedenmiş? Gitti işte, önlüğü giydi gitti Emir. Bakalım arkadaşlar, hayırlısı. Evet arkadaşlar, Emir sünnet oldu.
Sünnet çocuğu diyecekler değil mi?
Maşallah maşallah. Ne diyecekler?
Sünnet çocuğu.
Nasıl hissediyorsun oğlum?
İyi.
Bakın Emir'e ne vermişler, anlat oğlum. Dur oynama. Ne verdiler annem anlat.
Biraz süt.
Aa, oradan süt vermişler, duydunuz mu? Emir acıkmasın diye değil mi? Korkmadın değil mi hiç Emir? Nasıl gurur duydum seninle. Hiç korkmadı hiç hiç.
Anne, ben de senden gurur duydum.
Seninle de gurur duydum ama sen beni hayal kırıklığına uğrattın. Bu da Allah'ım ya Rabbim aynı öğretmiş gibi gözü de akmaya başladı. Neyse arkadaşlar, Emir şu an daha uyuşuk.
Anne.
Pek bir şey yok, ağrı kesici.
Anne, ben kalkamam değil mi?
Efendim annem. Kalkacaksın kalkacaksın, bir saat sonra kalkacaksın. Niye kalkamayacaksın annem? Bacakların yürüyor. Canın ne isterse alıp gelecek baban, tamam mı? Çorba alıp gelsin mi aşağıdan?
Kürek takımı istiyorum.
Kürek takımı yemek olarak ne istiyorsun?
Hmm.
Ha, kürek takımı tamam. Babası sünnet olduğu için Emir'e bir kürek takımı al almalı değil mi?
Baba ben ne istiyorum? Anne, ben de kürek takımı.
Sökülmüş. Ne annem? Tamam gel o sen pencereden. Neyse kapatalım şimdi. Bir saat sonra yemeği içmeye baş.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Benim ıstık yerime beğenin.
Çıkıyoruz. Taburcu olduk. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle ilçemize yeni bir BİM açıldı. Buraya geldik. Biraz alışveriş yapacağız. Eksikler var. Sizi de gezdirelim şöyle.
Hamburger bir gün ha, okula gitmiyordu.
Yok gitmiyor. Kimse yemez evde. Domatesimiz, soğanımız, patatesimiz var. Çay da var daha bir paket.
Ne?
Kahve de var. Şu saralleyi al Ramazan. Kocaman saralleyi.
Şuna mı?
Şunu al.
yüz on beş altmış beş.
Yani. Ya da şu kovayı alacaksın.
Bu kaç kilo? beş yüz gram. Kaç kilo?
O da bilmiyorum ki, bak ben bir kilo mu?
Niye zor? O bir kilo bu da. Yani altmış altmış beş yüz yirmi. E bu pahalıya geliyor gerçekten bu.
O zaman ondan iki tane alacağım.
Reçel alalım mı? Çam balı diyor.
Vallahi iyi olur aslında.
Çam balı ne?
Ben vallahi bilmiyorum ki. Çam balı mı?
Hı.
Ne çamı oğlum? Ahududu diyor, ne çamı?
Ha şu çam balı.
He.
Ha bakalım. yüz on üç lira diyor.
Büyük al büyük.
Çam balına bakalım oğlum. Şu neymiş?
Ben denemek istemiyorum ben. Aa.
Ben deneyeceğim.
Ben vişne istiyorum. Almasak büyük mü alsak ki acaba? üç yüz yirmi.
Şunu iyi bari ya.
He, dene bağlım bir. Zeytin var. Zaten pazardan alıyor.
Neydi? Ne bu? Ne bu?
O ahududu.
Ahududu. Yok sevmiyorum ben bunu.
Aynen.
Bu ne? Yok sen bunu da sevmiyorum.
Çilek reçeli.
Evde dursun. Nasıl yenir.
Sen yiyin. Geç. Geç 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 geç.
Bunlardan alalım mı?
Al.
Bir daha mı alayım?
Ondan sevmiyorum ya. Şu ya kremalıdan al.
Şundan.
He.
Şundan mı şundan mı?
Şundan şundan sütlü krema.
Şundan.
He. Yulaflı iyi değil bence. Bir tane de ondan al.
Şundan alalım ya.
Allah. Çayın yanına.
Ne? Şundan alalım.
Neyse. Gerek yok ya jelibona falan bence.
Şundan alalım. Susam.
Kadir abi ne alıyor? <laughs>
Susam da alalım.
Kaynım da alışverişte. Ne tesadüf.
Oo merhaba.
Ne tesadüf Kadir abi.
Merhaba. Hadi.
Ben istemiyorum çikolata.
Bundan güzel oluyor diyor. Bir ara yiyor mesela.
He al. Ya süt. Oha Ramazan yeter, ne yapıyorsun?
Şey alayım bir de ne kadar?
Nagıldı. Biz eve geldik, şöyle bayağı bir market alışverişi yaptık. Çocuklar evde, on gün raporu var Emir'in, on gün gidemeyecek okula. Ondan sonra dedim çocuklarla çıkamam markete falan. Eşim de yarın işe başlıyor. Bugün izinliydi. Bir market alışverişi yapalım dedik. Evde fazla bir şey kalmamıştı. Şöyle bir koli yumurta. Yumurta bayağı gidiyor keke, kurabiyeye. Yani okula giden çocuğunuz varsa zaten yumurta gider. Ondan sonra şöyle bir peçete aldım. iki yüzlü. Şöyle bir sıvı el sabunu aldım. Ben böyle büyük alıyorum. Şeylere çekiyoruz. Ondan sonra şurada bayağı bir bisküvi tarzı bir şeyler var. Saklıköy, burçak. Yani biz de yiyoruz. Ara sıra misafir de geliyor. Şöyle bir cin aldım. Ben aldım. Şöyle bir tahin helvası. Şöyle iki tane sarella aldık arkadaşlar. Bunlar aylık olarak alındı. Ondan sonra zaten küçücük bir sarella hemen bitiyor. Yedekte dursun. Şöyle vişne reçeli. Şöyle bir yoğurt. Şöyle bir salam Banvit'in. Şöyle bir ananas meyve suyu. Şöyle yine çubuk krakerlerden. Makarnaların diğeri nerede? Amcangilde mi kaldı?
Şöyle bir yumuşatıcı. Şöyle bir makarna. Biraz daha almıştık da.
İki tane de pirinç.
Kaynım, kaynım getirdi de o, onlarda kaldı galiba. Şöyle bir knorr. Şöyle bir noodle eşim kendine aldı.
İki tane süt.
İki tane küçük süt çocuklara.
İki tane kıyame.
Şöyle bir saklı köy. Şöyle bir krem şanti.
Burak çöpü.
Kulak çubuğu. High Life.
Hayal süt.
Süt.
Tavuk.
Şöyle bir tavuk. Bunu tezgaha koyalım.
Kasay.
Şöyle bir tost için kaşar.
Peçete.
Şöyle iki pakette tuvalet kağıdı aldım. Hani
Yine peçete.
bir tane daha şöyle aldım.
Bir tane sıvı yağ.
Evet, bir tane de sıvı yağ.
Bir tane ekmek.
İki tane de ekmek. Mayonez bir de.
Bir de mayonez.
Evet, koy makarna poşeti.
Ve bir tane de tatlı.
Evet. Şöyle bir tane de sos almış eşim. Sarımsaklı mayonez diyor. Mayonez aldım normalde ama bunu da denemek istedi. Yavaş ben dökeyim ben. Ben dökeyim ver.
Güzel bir ananası.
Güzeldir ha. Çıkma bir daha kendi başına. Tamam. Kaç bakayım ben.
Hmm.
Kaç bakayım. Arkada. Arkadaşlar kayıt poşetimiz oradan çıktı. Motorla saldıydık bunları. Şarjlıyla. Süzme çam balı diyor. Eşim aldı şöyle denemek için. Şöyle bir Pepsi aldı. Makarna. Bizim evde makarna çok gider. Spagetti. Bir tane de şöyle ne bu? Kıymalı mini pideymiş. Bunu deneyelim dedi. <coughs> Bir tane de şöyle kıymalı mini pide diyor. Eşim bunu deneyelim dedi. Bunu aldım. Birazdan yaparım belki. Yemeğim yok. Gelince makarna yediydik oradan. Çay falan koyarım, bir şeyler yiyeceğiz artık. Bu gördüğünüz arkadaşlar malzemeler üç bin üç yüz T L tuttu. Bayağı bu sefer açıldık. Almışken dedik fazla alalım. Ee, aya yetişsin hani. İki haftada bitiyor her şey.
Motorla da gel gelmiyor yani şunlar. O yüzden bayağı çok aldık. Bunları bir yerleştirelim. Evet arkadaşlar, bugün çarşamba günü günlerden. Şöyle pazartesiden beri hastanedeyiz. İnanın bugün evdeyiz çok şükür elhamdülillah. Bugün de hastanedeydik. Demir'in e, sargısı çıktı. Sabah gittik geldik. Şöyle bir kuru fasulye yaptım arkadaşlar. Pilav yaptım. Bunu var ya ben pazartesi günü ıslatmıştım. Doktorun ani çağıracağından haberimiz yoktu arkadaşlar. Ben bu fasulyeyi normalde pazartesi yapacaktım. Bugüne kısmetmiş. Şöyle yaptığım turşuyu da açtım. Geçen gün kurdum demiştim ya. Güzel görünüyor. Bakalım tadına. Biz yiyelim şimdi. Eşim de gelince yesin arkadaşlar. Emir'e de oraya koydum. Sofra serdim üstüne. Fasulye, pilav, yoğurt koydum. Güzel mi oğlum? Şöyle arkadaşlar videomuzu artık kapatıyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Biz bir yemek yiyelim. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Abone, abone, abone.
Hoşça kalın.